Başım.
Herkese merhaba, mutlu yıllar. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki bin yirmi altı yılının sıradan bir yıl olmadığını, neden kadersel bir kırılma noktası olduğunu, ağır hareket eden gezegenlerin birbirine yaptığı olumlu açılarıyla birlikte burçları nasıl derinden etkilendiğini anlatacağım. iki bin yirmi altı yılında kadersel ay tutulmaları da Aslan ve Kova aksında geç, aksına geçerken bizler bu aksta daha çok önemli bir yön değişimleri, kadersel kopuşları, yeni başlangıçları ve hayat rotamızın tamamen yeniden çizilmesini sizlere anlatıyor olacağım. Bazı kapılar hayatımızda sonsuza kadar kapanırken bazı kapılar ise hiç beklemediğiniz anda mucizeleriyle birlikte, gökyüzünün desteğiyle birlikte hiç unutamadığınız şekillerde açılacak ve sizler de nasıl böyle oluyor diyeceğiniz bir yıla hazır mısınız? Bu yıl artık aynı hayatı yaşamıyorum diyeceğiniz bir yıl olacak. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, altına mutlaka yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle de bu videolarımı paylaşmayı lütfen unutmayın. Bunlar hem bana destek oluyor hem de bu bilgilerin daha fazla kişilere ulaşmasını sağlayacaktır. Hazırsanız iki bin yirmi altı yılının kaderini yeniden yazdıran bu gökyüzü hikayesine birlikte bakalım. Olur mu? Hadi başlayalım. Koç ve yükselen koçlar, yılın en şanslı gündemlerinden bahsedelim ilk başta. Yılın ilk yarısı sizlerin hayat düzeniniz değişiyor, sorumluluklarınız artıyor. Kendinizi bu süre zarfında çok güçlü hissedeceğinizden emin olabilirsiniz. Evlilik, taşınma, emlak, aile kurma, ev alma, yuva sahibi olma, çocuk sahibi olmak için başlangıçlar yapma ya da hanenize yeni bir çocuk, çocuk bekleyebilirsiniz. Ya da yaş aralıklarına lütfen ama lütfen çok dikkat edin. Torun sahibi olmak gibi konulardan yana da şansınız oldukça yüksek olacaktır.
Hatta torun bakmaya sıcak bakarken bu durumdan hem hoşnut olacaksınız, hem çok eğleneceksiniz, hem de keyif alacaksınız gibi görünüyor. iki bin yirmi altı yılı sizin için hayat düzeninizi değiştiren, uzun zamandır beklediğiniz, pek çok kapının açılmaya başladığı güçlü bir dönem olacak. Bu zamanı sakın unutmayın. Bu yıl özellikle ev, aile, yuva, çocuklar, taşınma, yerleşim, emlak ve yatırımlar alanında önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Enerjiniz oldukça fazla artıyor. Motivasyonunuz yükseliyor. Hayatınız değişiyor. Beklentileriniz artıyor ve yeniden şekillendiriyorsunuz hayatı. Bu durumda yepyeni başlangıçlara hazır mısınız sizler? Yılın ikinci yarısı tarihleri mutlaka bir yere not almayı asla unutmayın. otuz Haziran iki bin yirmi altıda Jüpiter Aslan Burcu'nda hareket etmesiyle birlikte kalbin aşk için çarpacak, parlamaya, parlatmaya, o ışığını, ateşini, enerjini, coşkunu etrafına yaymaya hazır ol diyebilirim. Sizler bu yılda şanslı olduğunuz konular arasında birlikte şansınız artıyor ve yıldızınız güçlü bir şekilde parlıyor olacak. Burada aile kurmak, evlilik kararı almak, çocuk sahibi olmak, taşınmak, ev değiştirmek, birçok çocuğa bakın söylüyorum, aynı anda bakmak, sahne sanatlarına yönelmek, sinema, tiyatro, televizyon, bu gibi durumlara merak salmak isteyebilirsiniz. Yaratıcılığınızı geniş kitlelere yaymak ve bu anlamda da seyahat edeceğiniz, ayakta alkışlanacağınız, övgü, özgüveninizin tavan yapacağı bir yıl olacak sizler için. Bambaşka bir kapıyı açılıyorsunuz. Farkında mısınız? Bu şansı mutlaka iyi değerlendirin. Özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Sahne sanatlarıyla uğraşanlar, tiyatro, televizyon gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Tasarım, medya ve özgüven gerektiren tüm alanlarda parlama enerjiniz tavan yapıyor ve bunu öyle güzel taşıyorsunuz ki insanlar sizden etkilenmemesi an meselesi. Yalnız Satürn on dört Şubat iki bin yirmi altı tarihinde Koç burcunda hareket etmesiyle birlikte burada sizlere hayat size diyor ki disiplinli olmak zorundasınız. Bunu bir hayatında öğren. Her şeyi aceleye getirme. Sabır her şeyin ilacı.
Kısıtlandığınız, zor durumda kaldığınız, kendinizi huzursuz hissettiğiniz, zorlandığınız, zor durumda kaldığınız zamanlarda sizler hayatın sorumluluğunu almak durumunda kalacaksınız. Burası sizi biraz ürkütebilir. Çünkü Satürn geldiği evde sorumluluk almanı, disipline olmanı ve biraz da ağırdan işler yürüdüğü için sen bu durumda eğer buna karşı gelirsen kendi kendini zorlarsın diyor. Sabırla her şeyin üstesinden gelebilirsin. Biraz disiplin, bunu hayatına almak zorundasın. iki bin yirmi altının ilk haftalarında Satürn hala Balık burcundaydı. Bu yüzden biraz içe çekilmiş, yorgun, yalnız kalmış ve ruhsal anlamda kendinizi hasta hissetmiş olabilirsiniz. Kendinizden ödün vererek fedakarlık yaptırdı size. Yaşlılarla ilgilenmek durumunda kaldınız. Ruhsal olarak kendinizi yorgun ve bitkin hissettiniz. Bağımlılıklarınız arttı. Yalnızlık hissettiğiniz ama bütün bunların hepsi geride kaldı diyeceğiz sizlere. Bu sizin için yıllardır süren sis perdesinin kalkması, yalnızlık hissinizin geride kaldığını, vizyonunuzun artık bu saatten sonra açıldığını ve yeniden doğuşunuzun başlangıcı olarak bu durumu hissedebilirsiniz. Hedefleriniz, vizyonunuz, planlarınız, idealleriniz, kendinize olan inancınız, yapmak istedikleriniz, hedefleriniz doğrultusunda ve de hayalleriniz için çaba sarf etme döneminiz başlıyor. Çok kıymetli bir an bunlar. on dört Şubat iki bin yirmi altı itibariyle ise Satürn artık sizin burcunuzda hareket etmesiyle birlikte bambaşka bir dünyaya giriyor, giriş yapıyorsunuz. Ve bu alandan geçtikten itibaren yeni bir hayat kurma düzeni yolunda olacaksınız. Hiç bu seneki kadar hayatınızda sorumluluk belki hiç almadınız. Ama artık bu saatten sonra sorumluluklarınızı alma bilinciyle hareket ediyor olacaksınız. Gökyüzü bu anlamda size bunu üstünüze diyecek ki bu sorumluluğu almak zorundasın. Aksi takdirde işi yokuşa sürersen senin için zor geçecek diyebilir. Ama şimdi bu geçişle birlikte evlenecek, düzen kuracak, disiplinli hareket etmeyi öğreneceksiniz. Bazılarınız aranızda kilo verecek, sağlığınıza önem göstereceksiniz. Hayatınızın bu döneminde büyüdüğünüzü ve de yaş almanın gururunu yaşayacaksınız. Güçlendiğinizi hissedeceksiniz. Yetişkin olmanın ruhuna bürüneceksiniz diyebilirim.
O biraz yaşlılık enerjisi de üzerinize gelebilir. Bundan hiç hoşlanmayacağınızı biliyorum ama yapacak bir şey yok. Buna biraz hazırlıklı olun. Yani büyüyorum, olgunum, tecrübeliyim artık diyebilirsiniz. Kısacası iki bin yirmi altı, kendi hayatımı, hayatımın kaptayım, kaptanıyım dediğiniz bir yıl olacak. Hayatınızda yeni, yeniliklere şimdiden hazır olun. Ayrıca Uranüs yirmi dört Nisan iki bin yirmi altıya kadar sizin para alanınızda kaldığı için maddi konularda dalgalanmalar yaşamış olabilirsiniz. Harcamalarınızda artışlar olabilir. Online, internet, sosyal medya ile ilgilendiniz. Bu alanlara yatırım yapmış olabilirsiniz. Ayrıca, e, alışverişlere de biraz başınız dertte olabilir. Bütçenizi de bu anlamda fazlasıyla da aşmış olabilirsiniz. Bunlara lütfen ama lütfen bu tarihlerde dikkat edin. yirmi beş Nisan iki bin yirmi altıda Uranüs İkizler Burcu'na geçtiği andan itibaren burada hayatınızda bambaşka bir döneme ve yeniliklere hazır olacaksınız. Kariyerde parlayacaksınız. İş değişiklikleri için hareketli bir dönem sizleri bekliyor olacak. İletişim, yakın çevre, kardeşler, eğitim, anlaşma, sözleşme ve teknolojik konularda tetikleniyorsunuz. Hareketli bir dönemin içine giriyorsunuz. Bir bakmışsınız aralarından çıkamıyorsunuz. Bu geçişle birlikte alacağınız haberler karşısında da hayrete, e, hayrete, hayretle karşılaşabilir, hayret uyandırıcı haberler de alabilirsiniz. Aman Tanrım, o da mı, bu da mı, şu da mı diyebilirsiniz. Bilhassa kardeşler, arkadaşlar ve de yakın çevrenizle alakalı sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu esnada araç alımı, satımı, arabanızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu gibi geçişlerle alakalı bunlara yönelebilir, bunların arayışlarına girebilirsiniz. Ayrıca e, bilhassa elektronik aletlere, araçlara daha çok merak salabilirsiniz. Hatta aranızda birçok kişi de yapay zeka sistemli araçları da tercih edebilir. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Yapay zeka, teknoloji, dijital platformlara merak salarak bu, bu gibi durumlarla, bu gibi eğitimlerin içerisinde kendinizi bulabilir, eğitim almış olabilirsiniz. Belki aranızdan yapay zeka ile ilgilenen birçok kişi de çıkacaktır. Aklınıza ani gelen, kimsenin düşünmediği sıra dışı fikirler çıkarabilirsiniz. Ayrıca bu esnada sosyal çevreniz ve asla arkadaşlık kurmam dediğiniz kişilerin yanında kendinizi bulabilirsiniz. Yalnız sizleri uyarmak isterim. Araç kullanırken, trafikte sakın ama sakın telefon kullanımına özellikle dikkat edin. Aksi takdirde ani kazalar, sakarlıklar, ışık ihlalleri, trafik cezalarına maruz kalabilirsiniz. Bu esnada da bir küçük bir uyarıda daha bulunayım. Tekerleklere de dikkat edin, sakın yolda kalmayın. Kazalar, sakarlıklar sizleri bulmasın. Ani birdenbire tekerleğe yolda giderken bir şeyler olabilir. Hayatınıza daha çok yaratıcı, sezgilerinizin çok daha güçlü, ilham dolu bir enerjiye hazır olun. Zaman zaman yorulduğunuzu hissettiğiniz anda bile hedeflerinize kararlılıkla koştuğunuz zaman zaten siz pes etmezsiniz. Bu esnada sabırlı da davranırsanız bunun üzerinden rahatlıkla geçebilirsiniz ve bu doğrultuda da işleriniz çok daha güzel ilerleyecektir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu seneki ay ve güneş tutulmalarını kadersel olarak sizler hayatınızda aşk, eğlence, yaratıcılık, çocuklar, çocuk sahibi olmak, torun sahibi olmak, torun bakmak, çevreniz, arkadaşlarınız ve umutlar evinde yaşayacaksınız. Aşk hayatınız ve sosyal çevreniz alanında kadersel yön değişiklikleri yaşayacak, büyüyecek, sorumluluk almak durumunda kalacaksınız. Ve bütün bunlar sizlerin hayatınızı etkilerken önemli kararlar, kapanışlar, yol ayrımları ve de yeni başlangıçlar gündeme gelebilir. Buradaki kadersel etkiler ve de değişimlere şimdiden kendinizi hazırlayın. Herkese sağlıklı, mutlu, varlıklı ve de sevdiklerinizle beraber güzel bir yıl diliyorum. İyi yıllar, mutlu yıllar koçlar. Hı hı. <chuckles>